Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Biz Taksim'deyiz. Burada da kim var? Hamiye.
Günaydın.
Ümmü'ye mesaj gönder.
İstiklal Caddesi'nden sevgilerle. Güneşim, seviyorum sizi kızlar, hepinizi ayrı ayrı. Geçmiş bayramınız kutlu olsun bu arada.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın biz bugün gezmelerde gene kaçtık. Çok güzel. Bakın İstiklal'de.
Sabah yürüyüşümüz.
Evet.
Yayınlıyorum.
Bugün yürümüyoruz, tren yürüyor.
<laughs> Aynen.
on sekiz bin adımı tren atacak bugün.
Evet. <laughs> Bizim yerimizde.
Evet. Bakın arkadaşlar, süper bir tur. Her yeri geziyoruz.
Ben bunu çok seviyordum ya Ferda.
Bakın size her tarafı şöyle bir yatanlar da var, daha sabahın erken saati şu anda. Çok erken. O yüzden ha, duraktayız.
Ağa Camii.
Evet arkadaşlar, bakın. Burası Galatasaray Lisesi mi?
Evet.
Evet. Bakın.
Şöyle içine bir dolaştım hiç. Hmm, yanlarında.
Çok güzel yerler.
Göndereyim mi Galatasaray? Hayır.
Bakın.
Hayır diyor.
Yazıyı da görüyorsunuz. Süper. Çekiyorum Hamiyet. Lise. Önü de şey renkli ya, sarı sarı ışık. Burada bütün mağazalar var. Olmayan bir mağaza yok arkadaşlar. Hepsi var.
Erken olduğu için kapalı.
Tabii ki bu saatte kapalı. Tabii her şey, her şey.
Pasajlar kiliseden aşağıda.
Şimdi bu tarafta kalacak.
Ya bilmiyorum.
Oda Kule.
Son durak mı?
Burası üçüncü durak. Bir sonraki son durak.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bilmiyoruz. İstanbul Odası Kulesi. Ya İstanbul'da bir güzel, İstanbul kadar güzel.
Evet, çok güzel.
Aklım çekim var mı?
Var var, açık.
He. Kırmızı çekim.
Açık açık.
Kule.
Çekiyor şimdi.
Afrodit merhaba.
<laughs> Afrodit.
Hello. <laughs> Özledim sizleri kızlar. Yarın sabah değil, pazar sabahı görüşmek ümidiyle.
İnşallah kahvaltıda.
İnşallah.
Buranın grafiklerini çok seviyorum ben böyle, hani dış cephelerde grafik var ya, onlar çok güzel.
Ya bak şurası şey. Ne kadar güzel bayrak koymuşlar. İstanbul Barosu.
Evet arkadaşlar.
İstanbul Barosu.
Baroymuş burası da.
Kadın. Kadın Hakları Merkezi.
Evet. Bizim haklarımız burada Hamiyet. Gelip haklarımızı alalım.
Camdan dışarı bakalım artık.
Bak bakabilirsin.
Şuraya bak.
Çok güzel.
Ben
Süper. Şu grafiklere bayılıyorum. Her yer açık. Yeme içme yerleri her zamanki gibi.
Zeliş çok güzel. Ayağa kalkıp çeksene.
He?
Ayağa kalkıp çeksene her yere. Çok güzel.
Çekiyorum. Marmaris büfe. Bak. Süper buralar, süper.
Çöpü bu tarafı. Oh, çiftçilerimiz çalışıyor. Büyükşehir çalışıyor.
Tabii.
Bir de iki katlı otobüs var ya böyle açık.
Çok güzel. Evet.
Ona da hiç binmedim. Ona da bir gün bineriz, gezeriz.
Meryem Ana Kilisesi burası mı yoksa? He? Ha, konsol.
Başkonsolosluk diyor. İsveç Başkonsolosluk.
Meryem Ana şeyi kilisesi de buralarda bir yerde olması lazım. Biz gelmiştik. Kızım o zaman küçüktü.
Galata Kulesi'ne gidiyormuşuz.
Evet, son durak Last Station.
Biz geri döneceğiz.
Dönmek için durağa geçin, bekleyin, oradan alacağım birazdan.
Ha, durağa mı inmemiz lazım?
Evet.
Tamam.
Durak neresi?
Hemen şurada on metre geride.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Evet. Şuradan dümdüz yürüyün.
Trenden indik.
iki yüz metre ileride sağınızda kalacak.
Siz çıkın, içinde bir çekeyim bakın. Evet arkadaşlar, bakın video çekiyorum bari. Süper.
Nasıl gidecektim? Ya şurada tünel var.
Bakın tren.
Tünele binin ya da buradan dümdüz yürüyün.
Trenimiz çok güzel, çok şık.
Şuradan solda. Dümdüz yürüyün.
Tamam. Şoför bey, bizi karşı duraktan alıyorsun. Unutma bak.
Fotoğrafları.
He?
Burak arkada var.
O tarafa geçeceğiz.
Hayır hayır orada.
Karşıda. Oldu, teşekkür ederim.
Tamam. Evet Hamiyetciğim, karşıya geçelim.
Bak yazıyor zaten. Halit.
Gel. Geç geç. Geç. Burası değil mi?
Hı hı.
İndi bindi.
Allah rahmet eylesin. iki bin on dokuzda ölmüş çocuk, yirmi üç yaşında.
Evet.
Mühendis Halit Aya. İthaf edilmiştir.
Bakın çok güzel yerler.
Buradan Karaköy'e nereden iniliyor? Karaköy nasıl iniliyor? Eskiden eskiden tünel tünele kadar gidiyordu. Şimdi burada bıraktı. Evet.
Bakın arkadaşlar, indiğimiz Taksim treni.
Aşağıda iniyordum böyle. Şey, tramvaya biniyoruz ya.
Küçücük.
O tünel yani karanlık
Çok zevkli, eğlenceli bir gezi oluyor. Şimdi de geri döneceğiz.
Evet.
Şimdi de geri döneceğiz aynı şeyde.
Ama tünel aşağı inmiyor Karaköy'e. Burada bıraktı bizi.
Bu kadar gidiyormuş o.
Yok mu? Evet. He. Tamam. Tamam. Hani geldik dedi, burada indirdi bizi. Ne demek?
Evet arkadaşlar, şimdi trene.
Akbilimizi biz yanlış kapıdan.
Şuraya oturuyoruz.
Ha. Taraf açılmıyor.
Oradan bas. Ha, o tarafta.
Nereden geldiniz?
Biz burada.
Şehir dışında.
Yok yok, burada oturuyoruz.
Ama ilk defa biniyoruz <laughs> tramvaya.
İlk defa biniyoruz, evet.
Sen nasılsın?
Gel öne oturalım, gel.
Yine aynı yere mi oturalım?
Evet. Şu. Böyle gidecek ya zaten.
He, tamam.
O ön, önceden ben gelirken o taraftaydım. Şimdi sen oldun.
Hı hı.
Kız kıza gezmeye çıktınız yani.
Evet.
Ay, biz her sabah yürüyoruz. <laughs>
Çok güzel.
Bugün de dedik böyle değerlendirelim.
Çok güzel, iyi yapmışsınız. Hava güzel bugün.
Evet. İstersen arkama da oturabilirsin. Daha iyi olur.
Arkada mı oturayım? Tamam.
Daha iyi böyle ha.
Ama ben o tarafı görmemiştim.
Evet.
Neyse.
Ha, istersen oraya da otur, otur.
Olsun olsun, buradan bakıyorsun zaten. Böyle ben.
Evet. Seni buradan alayım diye yaptım Hamiyetciğim.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Şimdi dönüş yolu Taksim şey Atatürk heykelinin oraya kadar gideriz tekrar.
Evet.
Oralarda. Devam edeceğiz çekmeye. Hareket etsin.
Ay ne güzel gidiyor ya.
Evet.
Çok zevkli.
Yolculuk başladı. Dönüş yolu.
Bir gidiş bir de dönüş var Hamiyet bu yolun.
Evet. Çok güzel arkadaşım ya.
Süper.
Çok zevkli kızlar. Sizle, sizinle de geliriz.
Evet, Ümmü, Hamiyet, Betül, Aysel, Birgül. Hamiyet burada zaten. Hamiyet'i de çağırıyor bu. Ağzıma alışmış. Evet arkadaşlar bakın.
Ay canım benim.
Şimdi de tekrar dönüyoruz.
Keşke simit alsaydık. Neyse bakalım.
Bir sürü yerde simit gidene kadar daha çok simit, güzel simitler bulacaksın. Bakın arkadaşlar.
Zili de ne güzel çalıyor. <laughs>
Evet. Oralar buralar her yerde var böyle yerler. Moda.
Bak, çevik kuvvet.
Evet.
Simit.
Süper süper. Taksim'in meşhur tatlıcıları. Bir başka şey gibi, e, mısır gibi dizilmiş vallahi şeyler. Tatlılar.
İstiklal senin diyor.
Aynen.
İstiklal bizim.
İstiklal kuru yemiş. Her şey İstiklal'de bir başka güzel arkadaşlar. Tekrar burada bakın bu tarafta. Süper. Mango. Mavi. Hepsi var arkadaşlar burada. Hepsi.
Biz şeye geliyoruz ya Muazzez Ersoy'a.
Evet.
Çekime, T R T Müzik. Bu şeyin arka tarafında.
Ha.
Stüdyo.
Oda Kule. First Station.
Yolcu alıyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Turistler dolu. Trene bindik. Son durakta indik. Süper süper.
Hı.
Dükkanlar yeni yeni açılıyor.
Tabii sabah. Biz şimdi şeye çıkıyoruz tekrar. Taksim'e çıkıyoruz.
Taksim Meydanı'na.
Meydana çıkacağız. Atatürk heykelinin oraya.
Kumpir yetmişler.
Tabii.
Zeliş bir gün Ortaköy'e gidelim.
İnşallah gidelim. Şöyle durdurayım ara ara. Evet, dönüşümüz Galatasaray arkadaşlar. Bakın tekrar. Ümmü benim kızın okulu da o da işte burada. Ümmü diyorum ya. Ümmü diyorum. Hamiyet diyeceğime Ümmü diyorum. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi Atatürk heykelinin oraya geldik. Son durağa geliyoruz.
Birazdan ineceğiz.
Bakın heykelimiz, Atatürk heykeli. Onun etrafını dönüyoruz. Burası Taksim Meydan. Meşhur meydan, gidemeyenler, göremeyenler arkadaşlar bakın. Size buradan canlı canlı, cap canlı çekimimizi yapıyoruz.
Geldik.
Ama şeyde yine burada mı iniyoruz?
Son durak.
Ha, iniyoruz o zaman.
Tahsin abim görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin size.
İyi günler, iyi
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
çalışmalar.
İyi günler hanımefendi.
Evet arkadaşlar
Teşekkürler.
Rica ederim.
iniyoruz. Gel Hamiyetciğim. Şey heykelin oraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar çok yok.
Islak mendilin var mı?
Gel. Hiç bende mendil yok vallahi. Evet arkadaşlar bakın meydanın güzelliğine. Süper. Burada da atamızın heykeli. Zaten orada da videoyu kapatırız. Gel gidelim tam yakınına kadar. Biz yerli turist olduk bugün. Her yer. Bakın burası Taksim olduğu için turist dolu tabii ki. Her tarafı bir başka güzel. Heykelimizi.
Gözünün gördüğü her yer meydan. Benim kızımın törenleri burada yapılıyordu hep. Bakın arkadaşlar. Yavaş yavaş size hep komple çekiyorum. Alıyordur inşallah. Fotoğraf çekilenler, turistler hep fotoğraf için gelmişler. Biz de çekineceğiz kameramızı kapatınca arkadaşlar. Bakın süper bir manzara. Videomuzu burada kapatırız Hamiyet. Sonra fotoğraflar çekiniriz. Gel kapatalım. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.
Hoşça kalın.
Biz daha gezmeye devam edeceğiz. Resimler çekineceğiz. Öpüyoruz sizlere.
Biz yeni başladık.
Hoş, hoşça kalın, takipte kalın.
<laughs> Bye bye.